Kırklareli Müzesi'ndeyiz. Burası Türkiye'deki görgüsüzlüğün kültüre, sanata, edebiyata nasıl değer vermediklerini gösteren çok güzel bir yer. 9000 küsür eser var burada. Sadece 2000'i sergileniyor. 7000'lerde 7000 tanesi depolarda. Kim görecek depolarda? Böcekler görecek, ışığın karanlığı görecek. İnsanlar neden görmüyor? Çünkü umurlarında değil. İşte Türkiye neden kalkınmıyor? Bundan dolayı kalkınmıyor. Bunun iki tarafı var. Sanata, edebiyata, spora önem vermeyen insanların hayatlarında öz disiplini olmaz. Öz disiplini olamayan insanlar bunu kendi şahsında bile başaramadıysa ülkelerini asla kalkındıramazlar. Birincisi bu. İkincisi, hadi bunlar yok. Ticaret kafası da mı yok? Hani ülkeyi tüccar gibi yönetecektiniz? Turizm, hele bu kültür turizmi bir ülkeye en fazla, en kolay, en pratik katma değer üretecek alandır. İnsanlar buraları gezer, şehriniz ülke çapında, dünya çapında meşhur olur. İnsanlarınız turizmden gelir elde eder. Bu turizmden elde ettiğiniz gelirleri üretime aktarırsınız. O zaman bonfilenin kilosu 420 lira, 470 lira olmaz. Bonfile 120 liraya iner. Ama sen elindeki kaynaklardan ticarete döndüremezsen, bu kaynaklarla gelir elde edip yatırıma dönüştürmezsen ondan sonra dış güçler, dış güçler bağırıp bağırıp durursun. İktidarı da kaybedeceğini anlayınca dersin ki yok şununla masadalar, yok HDP ile masadalar, yok bilmem. Yönetemiyorsun kardeşim. İftira atıp atıp durma. Güzel günler geliyor. Burayı Türkiye'nin en güzel müzelerinden biri haline getireceğiz. Trakya'daki tarihi eser yağmacılığını bitireceğiz. Bunun için özellikle bir tim kuracağız. Bizim topraklarımızdaki tarihi eserler yağmalanmayacak. Tarih yağmalanmıyor. Bizim kolektif şuurumuz yağmalanıyor. Benliğimiz yağmalanıyor. Burası insanlığın birikimi. Bu işler bitiyor. Biz geleceğiz, nitelik gelecek.
Söndü, uyandım. Hazırım şimdi, benim sıram, benim zamanım.